Bilgi. Hiç düşündünüz mü acaba beynimiz bilgiyi nasıl işliyor? Var olan bir bilgiyi zihnimize alırken, o bilgiyi zihnimizde saklarken neler gerçekleşiyor acaba? Bakın, ezber demiyorum, öğrenmekten bahsediyorum. Anlamına vara vara ve kendimizi akılda tutmak için aşırı derecede zorlamıyorken hatırlayabildiğimiz bilgilerden bahsediyorum. İnsanların birçoğu öğrenmek ve ezberlemeyi aynı şey sanır. Bir çocuk yirmi üç Nisan'da şiir okuduğunda aferin bu çocuğa, ne güzel öğrenmiş bu şiiri deriz. Lakin aslen bu bir ezberdir, öğrenmek değil. Beni yanlış anlamayın, ezberlemek kötü bir şey değildir. Kimi yerde de gerekir ama ezber ne zaman öğrenmenin önüne geçse işte orada bir sıkıntı vardır. Çünkü ezberlenen şey unutulur. Lakin bir şeyi gerçekten iyi öğrenen birisi o şeyi kati suretle unutmaz. Elbette anımsamak da zorlanabilir ama burada yüzde yüz bir unutmadan bahsetmiyoruz. Bilakis psikolojide yeniden öğrenme adlı bir terim ile o bilgiyi yerinde daha kalıcı hale getirebilmek de mümkündür. Peki öğrendiklerimizi nasıl unutmayız? Bir şeyi öğrendiğimizde onu günün yirmi dört saati, yılın üç yüz altmış beş günü sürekli aklımızdan mı geçirmemiz gerekir? Hayır. Beynimizin de tıpkı bilgisayarların da olduğu gibi bilgi depolayan bellekleri vardır. Bunlar benim tabirimce organik bilgisayarlardır. Belki bu sayede yaratılmışı ya da evrimleşeni, artık neye inanıyorsanız bir nevi bu canlı organizmayı taklittir yapay zekalar. Selam dostlar, ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli ve Sektör Serüven'e hoş geldiniz. Belleklerden bahsetmiştik, öyle değil mi? İnsan beyninde bir değil, tam tamına üç adet bellek vardır. Bu bellekler sırasıyla duysal yani ön bellektir, iki kısa süreli bellektir ve üç uzun süreli bellektir. Şimdi belleklerin anlamlarını size kısa ve yüzeysel olarak paylaşacağım ve bundan sonra örnekler vereceğim. Bu sayede sıkıcı tanımlardansa örnekler sayesinde çok daha iyi anlamlandıracağınızı düşünüyorum. İnsanlar örnekler ile daha iyi anlar. Bunun sebebi de aslında bir şeyi zihnimizde ne kadar sağlam canlandırabilirsek o kadar iyi anlamamız. Soyut tanımlardan ziyade somut örnekler beynimizde bilişsel olarak hayalini daha iyi kurabileceğimiz şeyler olduğundan dolayı daha iyi yer edinir. bir. Duysal ön bellek. Bu bellek bilginin insan beyninde yer edindiği ilk yerdir. Adı üstünde duysal bellektir. Yeri gelir de beş duyu organımızın o anki hislerini çok ama çok kısa bir süreliğine, belki sadece anlık depolayabildiği bir yerdir. iki. Kısa süreli bellek.
Kısa süreli bellek o anda öğrenilen ve duysal belleğe geçen bilginin dikkat sonucu duysal ön bellekten daha güçlü olan bir yere geçme ihtiyacından kaynaklı oluşmuş bir fonksiyondur. İşte bu belleğe kısa süreli bellek ismi verilir. Az biraz çaba ile hatırda tutulabilecek şeylerdir. Yani dikkat kavramı ile bu bilginin bir süre daha bilincimizde kalması olayıdır. Örnek vermek gerekirse şiiri okudunuz, dikkat ettiniz ve kısa süreli belleğe geçirdiniz bu bilgiyi. Bu şiir iki dakika boyunca aklınızda kaldı ama üçüncü dakika güle güle. Artık şiiri hatırlamadığınızı veya sadece bir kısmını hatırladığınızı fark ettiniz. Ne oldu burada? Daha fazla dikkat, belirli aralıklarla tekrarlar, tebrikler, başardınız. Bilgi artık uzun süreli bellekte. üç. Uzun süreli bellek. Geldik benim de en sevdiğim belleğe. En sevdiğim çünkü insan beyninin gücünü hatırlatır bu bellek bana. Bu belleğin kapasitesinin ne kadar olduğunu bileniniz var mı aranızda? Kaç terabayttır sizce? İnsan beyninde bulunan bellekler arasında uzun süreli belleğin bir sınırı yoktur. Oraya istediğiniz kadar bilgi depolayabilirsiniz. Evet, duysal belleğin de teorik olarak belki bir sınırı yok sanabilirsiniz. Çünkü o an ne hissediyorsanız onu alıyorsunuz. Ama bunun sınırı da o an hissettiğiniz şeyler. Lakin uzun süreli belleğin herhangi bir sınırı yok. Oraya istediğiniz kadar bilgiyi sokuşturabilirsiniz ve ihtiyacınız olduğunda eğer nasıl yapacağını biliyorsanız geri çağırabilirsiniz. Yani bir sınırı varsa bile bilim henüz daha bu sınıra gelemedi. Aslında duysal ön bellekte de bir nevi sınır yok diyebiliriz ama uyarana maruz kaldığımız süre boyunca çalışır sadece. Uzun süreli bellek ise bundan daha farklı bir şekilde sonsuz depolama ve istendiğinde alakalı olan bilgiyi geri çağırabilmektedir. Bilgileri duyusaldan kısaya, kısadan uzuna dikkat yoluyla aktarabildiğimiz müddetçe sıkıntı yok. O bilgi uzun süreli belleğe geldiği müddetçe artık kalıcıdır ve sonsuz seviyede depolama alanına sahiptir. Mesela isminiz, isminizi yıllar geçse de unutabilir misiniz? Bilişsel fonksiyonlarımızın çalışmasına engel olacak ve sinir sistemimize zarar verebilecek bir kaza veya hastalık haricinde elbette isim unutulamaz. Peki uzun süreli bellekteki hiç mi bir şey unutulmaz? Başta da söylediğim gibi unutulsa bile bu yüzde yüz unutmak değildir. Hani bazı şeyleri anımsarsınız ama çıkaramazsınız ya, tam dilimin ucunda deriz hani. İşte en fazla o kadar unutursunuz. Sonra o anımsadığınız bilgiyi uzun süreli bellekten tekrar çağırabildiğinizde ya ben bunu biliyordum, nasıl unutmuşum, halbuki dilimin de ucundaydı ya da ben bunu daha önce öğrenmiştim sanki.
Bana bir yerden tanıdık geldi gibi tepkiler uzun süreli bellekteki maksimum unutmadır ki bunu da çözmemiz çok kolay. Bir tekrar daha, sonra da bir tekrar daha öğrenebileceğimiz zamana kadar. Böylelikle yeniden öğrenme moduna geçeceksiniz ve o bilgiler yine o belleklerde sıfırdan işlenmeyecek. Bellekler metafor misali ben seni biliyorum tamam geç sen diyecek bilgiye ve bilgi belleklerden bu sefer daha hızlı geçe geçe uzun süreli bellekte önceki yerleşiminden bu sefer daha kalıcı bir yerleşim ile yer edinecek. Bütün bunlar söz konusu olduğunda mutlak bir unutmanın imkansız olduğunu da hatırlatmak isterim. Öyle ki zaten uzun süreli belleğin teoride sonsuz olduğunu da tekrar edersek aslında beyin gerçekten öğrendiği hiçbir bilgiyi silmez. Siz sadece belki bazen geri çağırmakta zorluk çekebilirsiniz. Az önce verdiğim dilimin ucunda deyimi de bundan oluşur zaten. Bellekleri ve yeniden öğrenmeyi anladığımıza göre şimdi geri çağırma işlemini de öğrenelim değil mi? Peki nedir bu geri çağırma işlevi? Aslında çok basit. Bilgiler uzun süreli belleğe depolandığında orada her zaman kalmaz. Nasıl bir kitaba ihtiyaç duyduğumuzda bir kütüphaneye gidip de kitabı oradan alıyorsak, aynı şekilde hangi bilgiye ihtiyaç duyuyorsak onu çağırıp kullanıp sonra dolaylı yoldan bilgiyi de tekrar etmiş olarak o bilgiyi geri uzun belleğe yollamış oluyoruz. Unutmaktan ziyade buna hatırlayamamak desek daha iyi aslında. Çünkü dediğim gibi bilgi silinmedi. Siz o bilgiyi geri çağıramadınız. Bu yüzden uzun süreli bellek gerçekten sınırsız da olsa siz bu elinizdeki şeyi gerçekten kusursuz bir şekilde kullanabiliyor musunuz? Aslında tüm problem bu. Şimdi örnekler ile biraz daha kalıcı hale getirmeye çalışacağım. Mesela eliniz yanmakta olan bir çakmağı teğet geçti ve canınız az buçuk yandı. Vücudunuzda o an hissettiğiniz acı çok ama çok küçük bir acı olduğundan dolayı kısa bir süreliğine duysal belleğinizde yer edinir ve kısa belleğe gidemeyecek kadar çabuk unutulur. Çünkü çok ufak bir acı o kadar da kimseyi uzun süreliğine rahatsız etmez. Hatta sonrasında hatırlamazsınız bile. Ve bir süre sonra siz bile unutursunuz. Diyelim ki eliniz baya baya yandı. Bu durum aslında ufak bir acı olmadığı ve kolayca unutamayacağınız bir uyarıcı olduğu için meseleye dikkat etkeni girdi. Aslında buradaki dikkat etkenine dikkat etmek gerekir. Çünkü insan beynindeki bilginin aşamalı olarak hangi belleğe kadar gideceğine karar veren şeydir dikkat. Kişi burada elindeki geçmeyen ve uzayan ısının acısına dikkat ettiği müddetçe, ki acı devam ettiği müddetçe dikkati dağıtmak zorlaşır. Dikkat ettiği müddetçe burada alınan yani hissedilen acının, başka bir deyişle acının oluşturduğu bilginin kısa süreli belleğe geçmesi durumu söz konusu olur. Şimdi acıyı hissetmek bilgi midir demeyin. Çünkü acının orada hissettirdiği şey bilgidir.
Ve beyne, daha doğrusu hafızaya yollanır bu bilgi. Yollanan bilgi ise ateş sıcaktır ve sıcak acıtır olarak gitti. Aslında küçük çocuklarda bu durum çok daha net gözükür. Merakından sobaya elini süren çocuk bir daha sobaya elini sürmeyecektir. Çünkü bilgi duysal bellekten kısa süreli belleğe ve oradan da unutmamak için uzun süreli belleğe kaydoldu. Bu durumu şöyle özetleyecek olursak, elinizi sobaya sürdüğünüz ilk an, yani o ilk acı duysal belleğin ürünüdür. Çünkü duysal bellek o anı içerir. O anda olanları tam zamanlı olarak işler. Elimizi çektiğimizde ama acı bir süre daha devam etti ve siz de bu acıyı bir süre daha düşündünüz. Bu kısa süreli belleğin işidir. Duysal olarak aldığınız acı bir süre daha devam edeceği için acı geçti diyelim. Ama siz bir daha aynı uyarıcıyı, yani aynı acıyı tatmak istemediğiniz için bir dahakine dikkatli olmaya karar verdiniz. Bu sizin bu bilgiyi uzun süreli belleğe taşıdığınızı gösterir. Çünkü bir daha ihtiyacınız olduğunda bu bilgiyi silinemez bir şekilde kaydedip geri çağırabilme yetisini kazandınız. Burada bir daha soba gördüğünüzde doğrudan temasta bulunmamak için daha dikkatli olacağınızı gösterir. Bilgisayar tabanlı düşünecek olursak oradaki şey aslında bir koddur, bir iletidir ve ileti olan şey bilgidir. O iletinin de ne olduğu önemlidir. Dahası yanık acısı eksile eksile uzun belleğe işte bu şekilde gidebilir ki kişi günü geldiğinde tekrar bir sıcak yanığı geçirme olasılığında neler yaşayabileceğini öngörebilir ve ona göre bunda bir korku ve korku da önlem almaya götürebilir. Elbette buradaki korku sağlıklı bir korkudur. Kişinin kendini savunmayı istemesinden kaynaklıdır. Ya da başka bir örnek verelim. Mesela okunan bir şiir, şiiri okudunuz, geçtiniz ve fazla dikkat etmediniz. Lakin anladınız tabii, anlamadan okumaktan bahsetmiyorum. Şiiri okudunuz, anladınız ve geçtiniz. Sonra aklınızda tutmak için zorlamadınız, ezberlemediğiniz veya aklınızda kalmadığı takdirde her şey anlıktı. Peki siz o şiiri okumadınız mı? Neden aklınızda kalmadı? Ben cevap vereyim, okudunuz ama duysal belleğinizde kaldı. Anlamış olsanız da uzun süreli akılda tutacak kadar zaman ve dikkat vermediniz ve kısa süreli belleğe bile geçmedi o şiir. Bu yüzden sadece okurken aklınızda kaldı. Eğer ki okuduktan sonra birkaç dakika kadar aklınızdan aynı şiiri en azından bir kısmını geçirebildiyseniz o zaman da kısa süreli belleğe atabilmişsiniz demek. Eğer uzun bir süre o şiiri düşünmeden geçirdiğiniz zamanın sonunda bile bir anda aklınıza isteyerek veya istemeyerek o şiir gelebildiyse o zaman da uzun süreli belleğe aktarabilmişsinizdir. Size söyleyebileceğim tek şey çoğumuzun bu videoyu izlerken fark etmediği detay aslında. Şimdi size dört farklı seçenek sunuyorum. Bu dört farklı seçenekten yalnızca birini seçin. A.
Ben bu bilgileri zaten biliyordum ve sadece eğlencesine videoyu izledim. B. Ben bunları biliyordum da tekrar etmek istedim. C. Ben biliyordum da öğrendikten kısa bir süre sonra unutmuşum, hatırlamak istemiştim sadece. O yüzden izledim videoyu. D. Vallahi kardeşim sen anlattın ama ben çoktan unuttum. Bu şıklardan birini seçtiniz mi? Karar verinceye kadar durdurun isterseniz videoyu. Evet, sanırım karar verdiniz. Şimdi fark etmediğiniz detay bu videoda öğrenilen bilgilerin sizi nasıl etkiledi? Uzun süreli belleğiniz mi etkilendi en çok ya da kısa süreli belleğiniz mi? Yoksa duysal belleğiniz mi? A şıkkını seçenler ben bilgileri verirken kendisi de hatırladığı için geri çağırma metodunu kullanarak bilgiyi tekrar işledi. B şıkkını seçenler yeniden öğrenme metodunu kullandı. Zaten biliyordu ama tekrar etti. C şıkkını seçenler bu bilgileri yüksek ihtimalle kısa süreli belleğe kaydetmişti ve şimdi tekrar ile uzun süreli belleğe girdiğini umut ediyoruz. D şıkkını seçenler ise duysal bellekte takılı kaldılar. Onların birazcık daha dikkatli olmasını ve ihtiyaç duyuyorlarsa tekrar etmelerini rica ediyoruz. Eğer öğrenmekte ısrarcıysalar bir kere daha videoyu izleyebilirler ve yeniden sorduğum bu soruyu kendilerine göre cevaplayabilirler. Umarım size dilim döndüğünce yeterli bilgi vermişimdir. O halde Sektör Serüven'den şimdilik bu kadar. Ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli. İyi günler veya iyi akşamlar efendim.